Merhaba arkadaşlar, OHA diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere üç tane enteresan ürün tanıtacağız. Başlayalım Fırat.
Haydi.
Arkadaşlar ilk ürünümüz Ninja Wallet. Yani tercümesi Ninja cüzdanı.
Ninja cüzdanı.
Evet, bu Ninja cüzdanı insanların cüzdanı taşıyabileceği ve birçok işe yarayan bir e, alet.
Evet abi, zaten benim şikayetim vardı. Çok kişi ninjaları düşünmüyor yani. Ninjalar için hiç kimse bir şey yapmıyordu. Yani bu ürün gerçekten iyi olmuş. Ninjalar yalnız değil yani bu konuda.
Şimdi şöyle, burada birkaç tane özellik var. Mesela burada şişe açacağı oluyor. Yok cep telefonu tutucu oluyor. Yok burada işte şu aşağıdaki yerlerle somunları sıkabiliyorsunuz. Üstü cetvel. Ee, burada böyle vida sıkabiliyorsunuz. Biz birkaç tanesini gösterelim. Mesela bakalım şişe açacağı olarak bunu kullanabiliyor muyuz?
Evet.
Şurada bir bottle opener diyor. Bakalım.
Melih, ben şey yapabilir miyim?
Ama ben... Ha şöyle.
Evet. Rahat olun arkadaşlar. Siz bu kadar zorlanmayacaksınız.
<laughs> Zor oluyor.
Siz bu kadar siz bu kadar zorlanmayacaksınız.
<laughs>
Melih şey yapar yani, olur.
Zor oluyor ama oluyor. İstiyorsan bir de cep telefonu tutuculuğu göstereyim. Onun için iki tane kart gerekiyor.
Evet.
Şöyle bizim İstanbul kartlarımızı şöyle koyuyoruz.
Canlar olan İstanbul kartlarımızı, akbillerimizi geçirelim. Canımız cananlarımızı. Yalnız kırılırsa şirkete dava açarım.
<laughs> Değil mi?
Kartıma bir şey olursa yemin ederim hayat kurtarıcı.
Çıkartayım cep telefonu.
Benimki biraz ağır gelebilir ama dur bakalım deneyelim.
Ha oldu ya.
Vay.
Al böyle filmini izle. Hatta şöyle yandan göstereyim. Al filmini izle.
Ya YouTube'da aç, oha diyorum, yap yap falan, onları izle.
O, ha, izle. Ne istersen yap yani.
Aynen.
Bunun başka özellikleri var da son...
Onu çıkartma, getir. Bundan da göstereceğiz çünkü.
Evet.
Ya mesela e, normalde şunlar somun şey yapıyor mu?
Ha, somun, evet.
Evet. Yani bu da uygun aslında onun için.
Bunu farklı boyutlara, farklı somunlar için bunu gösterebiliyorsun.
Evet. Aynen.
Mesela diyelim ki açacaksın.
Yani şu işte mesela. Aynen.
Ha, mis gibi ya.
Açacaksın abi. Bunu buradan da tutturabilirsin. Bak çeviriyor, sıkıyor mesela şu an.
Gayet güzel ya.
Aynen abi. Döndürüyor ya. Bildiğin döndürüyor ki bu yuvarlak olmasına rağmen yani. Bak sıktı şu an.
O zaman güzel diyelim. Ninja, ninja. Ninja cüzdanını geçelim o zaman. Tamam, al senin olsun.
A- geçirelim.
Al, al senin olsun.
Hemen şöyle yapalım ki güme gitmesin arkadaşlar. Biz de ekmeğimizin peşindeyiz.
Sırada ikinci ürünümüz var. İkinci ürünümüzün ismini bilmiyoruz ama ismi Cherry Chomper.
Parmak koparan gibi.
Cherry Chomper. Yani aslında
Çeri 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 çori çori çi.
kirazınız varsa kiraz çekirdeklerini çıkartmak istiyorsanız e, bu alet sayesinde çok hızlı şekilde, pratik şekilde çıkartabiliyorsunuz.
Nasıl Melih? Göstersene. Ben gerçekten bilmiyorum çünkü bunu.
Şöyle abi. Şöyle ortaya koyuyorsun kirazı şöyle.
Yeni görüyorum şu an.
Bastır. Bu zevki sana vereyim. Öyle değil abicim, tepeden bastıracaksın.
Ha tamam, yok.
Evet, kaldır. Bak. Al kirazını.
Şaka yapıyorsun.
Kirazını al.
Şaka yapıyorsun.
Göster kirazını. Göster kirazını. Ha.
Yemin ederim müthiş ya.
Evet. Çöp de içinde. Gerçi biraz fire verdi ama yani yapacak.
Bakayım.
Bak.
Hmm. Tatlıda bir değişiklik yok.
Tatta yoktur tahminen. Tamam.
Alıyorsun, temizliyorsun sonradan bunu.
Aynen.
Burada da kiraz çöpleri var. Yani biraz fire var tabii ki ama şu kısımda istersen yiyebilirsin yani.
O da olur canım. Yalnız cihaz da çok sevimliymiş abi ya.
Evet.
Yani gerçekten cihaz da çok sevimli.
Aynen, çok tatlı bir cihaz. Ne yarar?
Parmağı koysan
Aslında yani bunu kullanır mısın evde? Niye kullanırsın? Pasta masta yapacak kişiler varsa
tam onu söylüyordum. Tam kek, pasta, zeytin çekirdeğini de merak etmedim.
zeytin çekirdeğini ben denemiştim zamanında, olmamıştı.
Denedin mi?
Evet. Ya bunu çünkü biz geçen sene aldık.
Ha. <laughs> Melih onu dedim bana.
Bunu geçen sene aldık. E, gösterene kadar e, kirazın mevsimi geçti.
Ne geçti?
Tekrar bir bekledik gelmesini. Allah'tan e, çeri çoplarımızı kullandık bu sene, bu sezon.
Evet.
Geçelim mi?
Geçelim.
Sırada üçüncü ve son ürünümüz var arkadaşlar. Bu ürün doğum günlerinin vazgeçilmez ürünü olmaya aday bir ürün.
Bence de renkli mumlar arkadaşlar. Ama renkli yanan mumlar.
Renkli yanan mumlar. Evet.
Tam oraya geliyordum. Melih istiyorsan yakayım bir.
Bir yak bakalım, zaten üç saatte falan yakıştı herhalde.
Şöyle tek tek.
Bunları kolay yanmıyorlar. Bu kadar.
Evet. Orada nasıl bir kimyasal <laughs> basmışlarsa.
Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Happy birthday to you.
Dur dur. Evet arkadaşlar, gör, gördüğünüz gibi buradaki mumlar farklı renkte yanıyor.
Şu turuncu var ya. <laughs> Direkt fail. O bildiğin ateş yani. Bunun turuncusu değil.
Biraz daha turuncu sanki normalden. Yeşil, bak yeşil iyi.
Yani beyaz fason.
Beyaz kötü. Turuncu normalden daha turuncu.
Ma- mavi okey bence aslında.
Mavi okey ama pek gözükmüyor yani mavi.
Gözükmüyor.
Kırmızı da yani kırmızı gibi.
Mor.
Mor biraz ee, yani. Yani çok etkilenmedim ben bundan.
Ya Melih.
Yani daha güzel gözüküyordu ambalajında.
Yani evet.
Ee, biraz yemişler bizi ama uzak doğu değil ama uzak doğu gibi çıktı ne yazık ki.
Yine uzak doğudan mı Melih bu? Vallahi merdiven altı ya.
Evet. O zaman iyi ki doğdun Fırat.
Fırat, iyi ki doğdun Melih.
İyi ki doğdun. Hadi.
Hadi ikimiz de ekliyoruz kardeşim.
bir, iki, üç.
Sana.
Bir tane kalsın diyecektim.
Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar.
Evet. Tebrik ederim Fırat'cığım.
Aynen kardeşim.
Evet arkadaşlar, bugün size üç tane enteresan ürün tanıttık. Bugünkü ürünlerimize bence O H metrede orta O H verelim. Sence?
Aynen orta oha yani. Kalbimden geçen.
Bu arada ışıkları çeviririz. Evet. Ne diyorsun?
Orta.
Orta O H iyidir değil mi?
Net orta oha yani. Aza gitmez ama çoka hiç gitmez yani.
Çok hiç gitmez. Arkadaşlar bu arada tam buradaki linki tıklayarak Serdar Zifiri Karanlık'ta neler yaşamış buradan <laughs> izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Ben kimyasal var galiba. Buradan görüşürüz.
<laughs> Kendinize bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Mutlu yıllar sana.